Sonra şöyle ayağını kaldırdı. Tam tekme atarken hoppa yere yapıştı.
Burada olsaydınız gülmekten ölürdünüz.
Yeter artık, kesin bu konuyu.
Sana ne kızım? Ne konuşacağımızı sana mı soracağız?
Annemle alay edemezsiniz.
Biz alay etmiyoruz ki, olanları anlatıyoruz.
Ama ben sizin neden böyle yaptığınızı biliyorum.
Öyle mi? Nedenmiş cicim?
Kıskanıyorsunuz da o yüzden.
Ama simgecinin nesini kıskanalım.
Cicişler.
Sizin anneniz olmadığı için böyle yapıyorsunuz. Ne oldu? Az önce kahkahalarla gülüyordunuz. Neden sustunuz şimdi?
Böyle bir şey söylemen çok ayıp Özge.
Yalan mı? Sizin anneniz yok ve hiçbir zaman da olmayacak. Bunu bildiğiniz için bana saldırıyorsunuz. Bir de bana geçimsiz dersiniz. Oysa siz çok daha kötüsünüz.
Yeter artık, sus!
Ya siz benimle dalga geçerken iyiydi ama değil mi? Ne yapalım, herkesin annesi olacak diye bir şey yok.
Sussana sen!
Gıcık, sen ne biçim konuşuyorsun ya?
Emre yapma.
Düzgün konuş.
Emre yapma, sakin ol.
Emre, çocuklar ne oluyor yine?
Emre ne yapıyorsun?
Durun bakayım. Gel buraya Emre.
Öğretmenim bir anda üzerime saldırdı. Bu kaçıncı ama?
Az bile yaptım, görürsün sen.
Emre, ne oluyor? Hemen gel benimle.
Beğendin mi yaptığını? Memnun musun şimdi? Durup dururken Emre'nin başına belayı soktun.
İyi olmuş, siz de annemle alay etmeseydiniz.
Emre burada olmadığı için bu bana düşer.
Gıcık!
Üzülme Yağmur, ne olur.
Ama öyle söylemesi gerekmezdi. Çok kötü bir kız o.
Asıl o sizi kıskanıyor. Boş ver, takma kafana.
Şimdi onun yüzünden müdür Emre'ye ceza verecek.
Gıcık.
Hakan Bey kusura bakmayın. Böyle tatsız bir konu yüzünden sizi rahatsız etmek istemezdim ama... Emre maalesef Özge'yi yine hırpaladı. <laughs> Evet, haklısınız. Fakat bu konuyla özellikle yakından ilgilenmenizi rica edeceğim.
Haklısınız müdür bey. Evet. Ben de çok şaşırdım. Yalnız şu anda çok önemli bir iş için çalışıyorum ve ayrılmam pek mümkün değil. Evden birine haber versem o gelse okula. Ama akşam bu konuyla bizzat ilgileneceğim, merak etmeyin. Anlıyorum. Anlıyorum. Çok teşekkür ederim. Bravo yani Emre.
Ne oldu?
Özge ile kapışmış. Bu çocuklar neden anlaşamıyorlar, neyi paylaşamıyorlar anlamadım gitti.
Çocuk bunlar. Olur arada bir, takma kafana.
Nana'ya haber vereyim de okula gidip ilgilensin. Tam düzeldi, her şey yoluna girdi derken beyefendi yine bir sorun çıkarmayı başarıyor.
Ama Hakan, biz de onun yaşındayken ondan beterdik. Büyütme bu kadar.
Yaramazlık başka, şiddet başka. 100 kere uyardım onu. Allah'tan Nana'yı dinliyor. Gidip bir konuşsun bari.
Bakıyorum da olaylar çabuk duyulmuş.
Emre'cim, neden şiddete başvuruyorsun? Ayıp değil mi? Hem konuşarak anlaşsanız olmuyor mu?
Ama o da annemiz yok diye herkesin içinde dalga geçti.
Yani.
Anlıyorum canım. Çok haklısınız ama yine de böyle davranmamalısınız.
Sabah Simge Ciciş'in nasıl düştüğünü anlatıyorduk. Herkes güldü. O da intikamını böyle aldı işte.
Bak gördün mü? Sen de onu kızdırmışsın. Annesiyle alay etmişsin. İkiniz de aynı derecede hatalısınız.
Neyse gidip müdürle konuşalım da olayı tatlıya bağlayalım bari.
Aman efendim, kimler gelmiş? Gönlümün süruru, gözümün nuru hanımefendiciğim.
Merhabalar müdürcüm. Böyle tatsız olaylar vesilesiyle karşılaşmak çok can sıkıcı. Kusura bakmayın lütfen.
Aman efendim, öyle şey olur mu? Onlar daha çocuk, bugün kavga ederler, yarın barışırlar. Buyurun beyefendi, birine mi bakmıştınız? İzninizle ben bir güvenliğe kadar gideceğim. Olmaz ki efendim, herkes böyle elini kolunu sallayarak okula giremez ki.
Bu o adamdı.
Emin misin Nana?
Evet, benden ne istiyor Kulina?
Yakında anlarız, hiç merak etme. Hadi gel müdürün odasına gidelim.
Hı hı.
Nana, o adamı daha önce hiç görmediğine emin misin?
Tabii ki de görmedim Kulina. Yoksa bana inanmıyor musun?
Yok canım, öyle şey olur mu sadece?
Evet.
Ben düşündüm ki...
<sighs> Kusura bakmayın efendim, sizi de beklettim ama... Böyle de şey olmaz ki canım. Burası eğitim öğretim yuvası. Her isteyen kapıdan keyfine göre girip çıkamaz ki canım.
Yerden göğe kadar hakkınız var müdürcüm. Adamın kim olduğunu öğrenebildiniz mi?
Hayır, sanki yer yarıldı, yerin dibine girdi.
Hay aksi, çok yazık.
Geldiğiniz için teşekkür ederim. Hakan Bey herhalde durumu size anlatmıştır. İşin aslına bakarsanız beni asıl endişelendiren Emre ile Özge'nin arasındaki bu didişmenin sık sık tekrar etmesi.
Hı hı.
Bugün de Emre benim gözümün önünde Özge'yi hırpaladı.
Ama Özge de onların annesi yok diye dalga geçmiş.
Anlıyorum efendim, anlıyorum. Ama onların anneleri yok. Özge'nin de babası uzakta. Bu durum tabii ki her ikisinin de hassas olmalarına yol açıyor.
Bir de çocuklar babalarının Simge ile ileride evlenecek olmasını bir türlü hazmedemiyorlar işin açıkçası.
Siz de takdir buyurursunuz ki benim de okulda disiplini sağlamam gerekiyor. Sonra diğer çocuklar için kötü örnek teşkil edecek bu durumlar.
Çok haklısınız müdür bey. İzninizle ben sıcağı sıcağına Emre ile bu konuyu ciddi ciddi konuşmak istiyorum.
<laughs> Çok iyi olur. Ne de olsa çocuklar size çok düşkünler.
İyi günler efendim.
Ben de birazdan geliyorum Nanacığım.
Ne kadar hanımefendi, ne kadar anlayışlı bir kız çocuğu yetiştirmişsiniz hanımefendiciğim.
Ah, teveccühünüz efendim. Benim gibi annesi olursa aa.
Oh, Nana geliyor.
Ne oldu?
Müdürle konuştuk. İşin iç yüzünü anlattık. Sanırım çok ağır bir ceza vermeyecek.
Oh be!
Ya kafamı çok bozdu gıcık. Yağmurda üzünce kendimi tutamadım, vurdum.
Ne olursa olsun bunu defalarca konuştuk. Öfkeni konuşarak, anlatarak aşmalısın. Vurarak değil.
Hı hı. Peki peki. Bir daha derin bir nefes alıp 1 milyona kadar sayarım. Böylece kızgınlığım geçer.
Şımarık seni.
Güzel bayan, buraya kadar yoruldunuz. Size ne ısmarlayayım?
Vay vay vay. Bak sen şu küçük beyefendiye. Seçenekleri öğreneyim lütfen.
Kanserimiz emrinize amade.
O halde bir hamburgere hayır demem.
Hemen.
Bu çocuk istediğinde bal şeker oluyor.
Bence de.
Saat kaç gibi gelecek acaba Nestor Bey?
Akşamüstü. İçimden bir his bu adamın çok tuhaf olduğunu söylüyor.
Hayda, yine başladın komplo teorilerine.
Yok canım, ne ilgisi var? Sadece bir his.
O halde o hislerini kendine sakla. Böyle önemli bir görüşme öncesinde beni de germe lütfen.
Aman tamam tamam, sustuk.
Güzel görünüyor. Ama tam olarak anlayamadığınız bir şey var. Ben bu projenin şimdiye kadar örneği görülmemiş bir ölçekte büyük ve ihtişamlı olmasını istiyorum. Yani çocukların aklını başından alacak bir yer olmalı.
Anlıyorum. Sizin de dediğiniz gibi biz sizin nasıl bir şey istediğinizi pek anlayamamışız. O yüzden biraz daha zaman vermenizi isteyeceğiz.
Elbette. Ama benim pek fazla vaktim yok. Bu işin tamamlandığını bir an önce görmek istiyorum. Ayrıca para konusunda da hiçbir sıkıntınız olmayacak. Aslında toplantıyı şimdi bölmek istemezdim. Ama hastaneye gitmem gerekiyor. Arabayı hazırlar mısın?
Tabii efendim.
İsterseniz akşam bir araya gelip ayrıntıları konuşalım. Ne dersiniz?
Çok iyi olur. Dışarıda akşam yemeğine ne dersiniz?
Ben aslında kalabalıktan pek hoşlanmıyorum.
Haklısınız efendim.
O halde bu akşam bizim evde sizi ağırlasak, hem yardımcılarım Nana ve Makbuş'un yemeklerini de çok beğeneceğinize eminim.
Anlaştık o zaman.
Biz kaldığınız otele bir araba gönderir sizi aldırırız.
Güzel. Yalnız şu ön maliyet hesaplarının bir kopyasını istiyorum.
Derhal efendim. Ben hemen fotokopisini getiriyorum.
Size zahmet olmazsa yardımcımı çağırabilir misiniz?
Tabii efendim. Pardon, izninizle.
Merhaba.
Sen de kimsin?
Bil bakalım kimim amcacığım?
Sihirle ortaya çıktığına göre bir oyuncak olmalısın.
Bingo. Siz de yanılmıyorsam Albay Nestor olmalısınız.
Albay. Bunu duymayalı öyle uzun zaman oldu ki. Demek kim olduğumu biliyorsun. Peki söyle bakalım o zaman. Ne istiyorsun?
Size anlatacağım çok ama çok önemli şeyler var. Ama burada anlatamam. Baş başa kalabileceğimiz rahat bir yere gitmeliyiz. Hah, müsaadenizle. Ay, ay, ay.
Buyurun efendim.
Teşekkür ederim.
Yardımcınızı bulamadım.
Tamam. Ben şimdi cepten ulaşırım.
Hı hı.
İyi günler. İyi günler.
İyi günler efendim.
İyi günler.
Efendim sizi aldıracağız.
Teşekkür ederim.
O yanındaki adam kimdi?
Ne bileyim ben. Herhalde eski yardımcılarından biri.
Neyse büyük bir iş olacak ha, ne dersin?
Hem de nasıl? <laughs>
<laughs> Gel gel otur. Biraz daha çalışalım. <laughs> Hadi bakalım.
Çalışmak bir kelime. Kurtlar gibi çalışacağım.
Hadi o zaman başlayalım.
Buyurun, ne arzu etmiştiniz?
Ben 2 tane hamburger, 4 tane tost, büyük bir patates kızartması, bir ekmek arası döner, 2 porsiyon köfte, 10 tane de ayran alayım.
Hı hı. 4. Hı hı. Hı? Tamam.
Ben bir çay alayım.
Hı hı.
Hepsini yiyebilecek misin?
Yıllardır hasret kaldığım lezzetlere insan olma iksirini içtikten sonra kavuşabildim. Bunun doya doya tadını çıkarmak istiyorum. Ne de olsa insan olamayabilirim.
Ne o? İzinsiz mi içtin yoksa iksiri?
Evet, aynen sizin gibi. Nasıl? İnsan olmaktan memnun musunuz? Ha?
Bana kalırsa insan olmayı hiç isteme. Artık hatıralarım iyice silikleşti ama hatırladığım kadarıyla oyuncaklar dünyası çok güzel bir yerdi.
Sana öyle geliyor. Bir sürü sersem oyuncağın olduğu sıkıcı bir yer orası. Ben dünyada yaşamak istiyorum. Ama sen gördüğüm kadarıyla ya pişmansın ya da korkuyorsun. Yeniden oyuncaklar dünyasına dönmek ister misin?
Bu mümkün mü?
Neden olmasın? Unuttun mu? Orası oyuncaklar dünyası. Orada her şey mümkün. Hem bu senin hakkın. Kulina seni bir anlamda kandırmış.
Kandırmış mı? Anlamadım.
Canım, Kulina her zamanki bencilliğiyle seni sepetlemiş. Kulina çoğu erkeğe yapmış olduğu gibi seni de etkilemiş işte. Şimdi bunca zaman sonra sana ne ifade ediyor bu?
Doğrusunu istersen pek fazla bir şey değil.
Gördün mü? Sen kendi hayatını düşüneceksin. Sonsuza kadar oyuncaklar dünyasında yaşamak senin hakkın.
Peki nasıl döneceğim oraya?
Sen onu bana bırak.
Afiyet olsun.
Güzel.
Afiyet olsun.
Koy koy. Bunları sen ödersin değil mi? Bu para işine pek aklım ermiyor. Ne zaman böyle çok yesem başım belaya giriyor.
Tamam, tamam merak etme sen.
Oh, çok doydum. Nasıl diyorlardı? Kesinize bereket.
Afiyet olsun. Söyle bakalım. Benim geri dönmemi nasıl sağlayacaksın?
Çok basit. Konsey üyelerine gideceğim. Kulina'nın seni kandırdığını, sana haksızlık yaptığını söyleyeceğim. Zaten her şey ortada değil mi? Onlar da durumu görünce senin geri dönmene izin verecekler.
Peki Kulina'nın başı belaya girmez mi?
Girsin. Zaten bizim istediğimiz de bu değil mi?
Dur. Ben böyle bir şey istemiyorum.
Sana ne Kulina'dan? O seni dünyaya gönderip bir ölümlü olarak yaşamaya mahkum ederken seni düşündü mü sanıyorsun? Ona aşık olabilmen için kendi bencilliği için senin insan olmanı istedi. Eminim seni hatırlamıyordur bile. Sana müthiş bir fırsat sunuyorum. Değerlendirmek istemezsen sen bilirsin. Yemek için teşekkür ederim.
Dur bir dakika. Eğer bunu yapmayı kabul edersem seni nasıl bulacağım?
Merak etme, ben seni bulurum.
Adamın böyle bir iş için onca parayı gözden çıkardığına inanamıyorum.
Yatırımcı olmak böyle bir şey olsa gerek. Trilyoner adam. Nasıl para kazanılacağını bizden iyi biliyordur herhalde.
Volkan hadi hazırsan çıkalım canım. Geç kalıyoruz hadi.
Nereye geç kalıyoruz?
Ay nereye olacak sinemaya? Volkan unuttum deme sakın, bak bana söz vermiştin.
Evet canım ama sinema işini maalesef yarına ertelemek zorundayız.
Nedenmiş?
Yani...
Çok önemli bir müşterimiz akşam yemeğine bize gelecek. Volkan da orada olmak zorunda.
Of!
Yani bebeğim ne yapalım? İş.
Nestor Bey mi yoksa?
Evet.
O halde hemen çıkalım, anca hazırlanırız yani.
Merak etme. Nana ve Makbuş yemekleri çoktan hazırlamışlardır.
Ayol yemekten bahseden kim? Ben kendi hazırlığımdan bahsediyorum Hakan'cığım.
Of ya.
Hadi sallanmayın.
Of Makbuş, bir şeyler yapmam lazım.
Sen ne yapacaksın ki kızım? Zavallı Kulina düşmüş o maskarın eline bir kere.
Anlamıyor musun Makbuş? Oyuncaklar dünyası için Kulina vazgeçilmez biri. Eğer başperilikten alınırsa bu bir felaket olur. Bu benim insan olmamdan çok daha önemli.
Bir dakika, yoksa sen...
Evet, gerekirse insan olmaktan vazgeçeceğim. Ben de Kulina'ya bunu borçluyum.
<laughs> Kulina, Nana'yı geri dönmeye ikna edebildin mi bari?
Git başımdan Şoker. Böyle bir şey asla olmayacak. Söyledim sana.
Çok yazık. Demek artık başperi olmaktan vazgeçiyorsun öyle mi?
Evet, gerekirse vazgeçeceğim. Ama asla senin tehditlerine pabuç bırakmayacağım, anladın mı?
Aman ne kadar onurlu bir davranış. Bak gözlerim yaşardı. <laughs> O halde oyuncaklar dünyasında başperi olarak geçireceğin son günün tadını çıkar Kulina. <laughs>
Sana bu zevki tattırmayacağım Şoker.
Zahmet edip buraya kadar gelmeseydiniz, biz sizin dediklerinizin ışığında son düzenlemeleri yapar, sunardık size.
Bir an önce bu projeye başlamazsak içim rahat etmeyecek. Bu işin detayları hakkında karar verelim ve işi başlatalım. Bakın. Oyun parkından restoranlara, sinema salonlarına, hatta Luna Park'a kadar her şey bir arada olmalı.
Hı hı. Bir şey mi aradınız?
Sanırım dün gece nefes açıcımı sizde unutmuşum.
Aldıralım mı hemen?
Nana'ya söyleyelim getirsin.
İyi olur. İhtiyacım olursa sorun olmasın.
Hı hı.
Kulina. Kulina. Neden duymuyor beni?
Kadıncağızın başı belada. Kim bilir nerededir şimdi evladım.
Geldim Nana, buradayım.
Hah.
Seni çok merak ettik. Efendim. Efendim Hakan.
Tamam, birazdan getiriyorum. Yukarıda çocukların odasında olmalı. Hı hı.
Ne olmuş?
Nestor nefes açıcısını unutmuş. Birazdan onu götüreceğim. Neyse, sen ne yaptın?
İşler pek yolunda değil.
O halde bir an önce oraya gelmeliyim, öyle değil mi?
Sen ne diyorsun kızım? Kulina'nın başka yolu yok mu?
Başka çaremiz yok Makbuş. Burada sizinle bir insan olarak yaşamak benim en büyük dileğimdi. Ama bunu Kulina'yı zor durumda bırakarak yapamam. Hadi Kulina, bir an önce gidelim.
Sakin ol nanacığım, buna gerek kalmadı.
Nasıl yani?
Ben buraya gelmeden konsey üyelerinin yanındaydım. Her şeyi anlattım.
Neden yaptın bunu? Ben geri dönmeye hazırdım. Şimdi seni başperilikten alacaklar.
Peki konsey üyeleri ne dedi?
Henüz kararlarını bildirmediler ama çok kızdılar tabii. Benim böyle bir şey nasıl yapabildiğime dair yüzlerce soru sorup durdular. Şu anda benim hakkımda bir karar vermeye çalışıyorlar. Yalnız eğer albay geri dönme konusunda ısrar ederse benim için yapabilecekleri hiçbir şey kalmayacağını söylediler. Çünkü o zaman gerçekten hatalı bir şey yaptığım ortaya çıkacak. Sanırım bu işin içinden çıkamayacağım için konsey beni başperilikten alacak. Buraya sizinle vedalaşmaya geldim.
Ah.
Sizleri seviyorum.
Ay. Ay.
Eğer başperiliğim biterse dünyaya gelmem artık mümkün olmayacak.
Ah. Ah.
Korkarım bundan sonra tek başınasın Nana.
Olamaz. Bundan sonra seni göremeyecek miyim ben?
Merak etme. Sen çok akıllı ve iyi kalpli bir kızsın. Başına ne gelirse gelsin üstesinden gelebilirsin. Ve günün birinde gerçek bir insan olacağına eminim. Hoşça kal Nana. Kendine iyi bak.
Kulina, ben sensiz ne yaparım?
Ah canım.
Ah Kulina Hanım, size de öyle alıştık ki. Şimdi kim gökten zembille inip aklımızı başımızdan alacak?
Ah, ah. Elveda.
Nestor'u hemen görmeliyim. Bu saçma isteğinden vazgeçmeli. Yoksa Kulina mahvolur.